Hür TV'nin değerli izleyicileri, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün 14 Kasım 2020 Cumartesi günkü Yeni Asya'da yayınlanmış olan Hindistan Adalet Bakanı'na açık mektubumuzu paylaşacağız. Sayın Ravi Şankar Prasad, sizin ülkenizde bugünlerde böyle şeyler oluyor mu bilemiyorum. Önce anlatayım ve sonra yardım isteyeyim. Mevkidaşınız, ülkemizin Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, hemen hemen her konuşmasında ısrarla devletimizi hukuk devleti haline getirmeye çalışmaktan dem vuruyor. Önceki gün de öyle yaptı. Ama aynı gün güvenlik bürokrasisi tarafından terörist olmakla itham edilen ve hatta damgalanan bir muhalefet partimizin bir milletvekili kendi seçim bölgesinde seçmenleriyle sohbet edip bir tür siyasi gösteri yaparken sivil polisler durduruyor ve engellemeye kalkıyor. Gerçi içlerinden biri milletvekiline yanlış anlamayın, bize haber vermeliydiniz ki güvenliğinizi sağlayabilelim diyor. Ama diğeri haber vermeniz yetmez, İzin almanız lazımdı diyor. Milletvekili o polise kanununu göster deyince polis bir kanun numarası veriyor ama vekil o kanun bir milletvekilinin esnaf ziyaretiyle alakalı değil diyor. Bir diğer sivil polis ise kanunu da anayasayı da aşıyor ve izin almanız lazımdı diyor. Hem de ısrarla izinden bahsediyor. Sayın Bakan, Sayın Prasad, sizde nasıl oluyor bilemiyorum ama bizde iktidardakiler gösteri yapacakları zaman hiç izin almıyorlar. Herhalde alan taraf değil, veren taraf olmaya alışmışlar. Neyse. O olayda bir diğer polis, maksadımız sizi korumak, burası terör bölgesi diyor. Milletvekili de burası terör bölgesi filan değil, olsa olsa kayyum bölgesi diye cevap veriyor. Bizim kanunlarımızda Sayın Bakan böyle bir hukuki kavram var mı bilemiyoruz ama demek ki varmış terör bölgesi. Sayın Bakan, bizim buralarda bu işleri kendi devletimizden iyi bilme şansımız da hakkımız da yok elbette. O yüzden bu konuda fazla bir bilgimiz yok. Ve Sayın Bakan, bu mektubu size yazmamın sebebine gelince, 7-8 sene önce bir grup arkadaşla memleketinizi ziyaret etmiştik. Delhi havaalanında bir köşede topluca namaz kılmak istemiştik. Biz örtülerimizi serip namaza durunca bir de baktık ki sarıklı sakallı polis ekibiniz bizim etrafımızı sardı. Doğrusu önce korktuk.
Ama sonra anladık ki meğer bizi korumak için gelmişler. Havaalanında toplu namaz için izin almamıştık. Hatta bilgi de vermemiştik. Ama engel olmadılar, destek oldular. Sayın Bakan, böyle şeyler bizde neden olmuyor? Sizde nasıl oluyor da oluyor? Cevabı bize çok lazım. Bilhassa Adalet Bakanımıza. Bir lütfetseniz de mevkidaşınıza anlatsanız bunları. Dedik bugünkü yazımızda. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.